Defne. Hadi kızım yapma böyle. Çık dışarıya melek yüzlüm. Hadi. Defne. Kızım bak. Ben çok özür dilerim. Ama geldim bak buradayım. Hadi. Hadi çık dışarıya güzel güzel konuşalım. Ha? Hadi güzel yüzlüm hadi.
Gel oğlum gel. Konuşalım seninle biraz baba oğul gel. Metin, biraz zaman tanı küçüğe. Çocuktur, hislidir. Kendi gibi kalbi de hassastır onun. Kalpleri kırılınca toparlanması daha meşakkatli olur çocukların. Vakit alır. Çok korktu, çok üzüldü. Böyle davranması doğal. Sabredeceksin biraz.
Ben de çocuk oldum. Benim de kalbim kırıldı. İyi bilirim. Sayende öğrendim bunun ne kadar zor olduğunu, merak etme. İnsan ne kadar imtina etse de yine de kendi yaşadığı kaderi çocuklarına da yaşatıyor. Sen istediğin kadar uğraş, didin, parçala, iş olacağına varıyor. Kendini terk edilmiş hissediyor. Aynı benim yaşadığım gibi. Engel olamadım. Onların acı çekmelerine engel olamadım. Aynı benim yaşadıklarımı yaşamalarına engel olamadım.
Üzdüm onları.
Oğlum, sen benden daha iyi bir babasın. Hep öyleydin. Bak, çocuğunu kurtarmak uğruna neleri göze aldın.
Sen de beni korudun. Canımı korumak için kurşunları sakladın.
İyi baba olduğun kadar iyi de evlatsın. Sen de sustun. Beni korumak için sesini çıkartmadın. Bir şey demedin savcıya.
Savcıya hiçbir şey söylemedim, doğru. Sadece Çınar'ı aldı, getirdi, götürdü dedim, o kadar. Ama bunu seni korumak için yapmadım. Ailece yargılanmayalım diye yaptım. Bu utanç ailemize sıçramasın diye yaptım. Senin için yapmadım.